Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir içerikle yine karşınızdayım. Size bugün mutfağımdan sesleneceğim. Çok güzel, harika bir kek yapacağız. Hazır mısınız? Şimdi bu keki yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bunlardan bahsetmek için aslında kendi deneyimlerimi size aktarmak istiyorum. Çünkü ben defalarca kek yaptım. Oğlum ciddi derecede tatlı aşığı. Ben de ona hep böyle kek yapa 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 öğrendim diyebilirim. Yani birkaç tane temel püf noktaları var. Bunlara dikkat ederseniz siz de benim gibi harika, çok tatlı, içi hamur olmayan lezzetli keklere ulaşabilirsiniz. Ve yani bir dilim yiyen 5 dilim yiyecek, emin olun. <laughs> Hadi bakalım, şimdi kekimiz için kullanacağım malzemelere geçelim. Öncelikle yumurtamızla başlayacağız. 3 tane yumurta, bir bardak, bardağın boyutunu görebilmeniz için şöyle şeker, biraz az, bardağımız küçük, biraz az kullanmak istiyorum o yüzden. Yağ, bu da yeterli. Sütümüz küçük bardak olduğu için 2 bardak koyacağım ben. Koyarken zaten göreceksiniz. Onun dışında parça çikolatamız olacak böyle. Damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ben bitter tercih ettim. Genelde de bitter oluyor zaten. Böyle az çekilmiş fındığımız. Bol vitaminli. Unumuz, kabartma tozumuz 2 tane olacak. Bir de vanilyamız bir tane. Ve en son unumuzla bağlayarak kekimizi fırına atacağız. Evet, şimdi malzemelerimizi de saydığımıza göre artık karışım için, yani kekimizin karışımı için hazırlıklara başlayalım. Öncelikle yumurtamızla başlayacağım.
Hanimiş yumurta? Aşkım devam et, özür dilerim.
Çat çat çat. 3 yumurtayı kırıyoruz. 3 yumurtamızı kırdıktan sonra güzel bir çırpıcıyla karıştıracağız. Ellerim tabii ki. Hayatım, havluyu rica edebilir miyim?
Tabii ki aşkım, vereyim.
Ellerim ıslak kaldı.
Kusura bakmayın, şöyle kamerayı şey yapacağım ama özür dilerim arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi çırpıcımızı hazırlıyorum. Biraz çırpma işlemi, yumurtayı çırptıktan sonra, yani çırpma işlemini biraz bitirdikten sonra şekeri ilave edeceğim. Şekerimizi biraz hafif karıştırıp yedireyim. Şimdi hiç kek yapmayanlar için çok iyi bir gelişme olacak.
Şekerimizle yumurtamızı bol bol karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır.
Hayatım bir şey diyeceğim ya. Merak ettiğim bir konu var. Haftada eskiden yani 3 defa kek yerdik. Yapardın.
Konuşmasın.
Kuzey Tanrı çok seviyor bu arada oğlumuz. Ailecek Sıla'nın yaptığı keki çok seviyoruz.
O olmasaydı ben kek mi yapardım acaba?
Ama şimdi bakıyorum da haftada bir kere falan yapıyorsun yani. Çok merak ediyorum. Neden böyle bir şey yapıyorsun? Niye daha fazla kek yemiyoruz ne bileyim. Eskisi gibi mesela örnek veriyorum. Acaba sen de bir kemer sıkma politikasına falan mı girdin? Hı?
Hayatım şimdi kek deyip geçmemek lazım. Bir kek yaptım mı özenle, güzel, lezzetli halinde sunmak gerekiyor.
Tamam ama eskiden 3 defa yapıyordun. Şimdi mesela ayda ne bileyim 2 defa bazen.
Şimdi çikolata kullanıyorsun, fındık kullanıyorsun, enerji tavan. Kuzey tam ne oluyor? Uçuyor. Ve çok tatlı yemesini istemediğim için biraz azalttım.
Hmm.
Zaten şekeri de az koyuyorum aslında. Evet, sütü de koydum. Şimdi vanilyamızı en son koyacağım. Bir tane şunu da şöyle yapmam lazım. Kabartma tozumuzu koyacağım. Önden bir tane. Bir tık onu da karıştıracağım. Şimdi unumuzu da biraz eklemeye başlayacağım artık. En son zaten fırınlarken, fırınlamaya yakın çikolatalarımızı ve fındığımızı koyacağız. Ben göz kararı koyuyorum unu. Yaklaşık ama 3 bardak gibi bir şey ölçtüm. Artık uzmanlaştığım için göz kararı. Şimdi biraz yedirip biraz daha koyacağım. Şimdi tekrar karıştıracağım. Şimdi karışımımızı unumuzu da dökerek elde ettik. Güzel bir kıvamı yakaladık şu anda. Birinci püf noktamızla başlıyorum.
Şimdi burada unumuzu iyice karışımını, orada içinde un topakları kalmaması gerekiyor. Yani iyi bir karışım elde etmemiz lazım. İyi bir çırpmamız gerekiyor öncelikle. Ve hava kabarcıklarını en son kontrol edip bütün çırpma işi bittikten sonra hava kabarcıklarını da tahta bir kaşık yardımıyla hafif bir karıştırarak yok etmemiz gerekiyor. Çünkü kek pişerken bu hava kabarcıkları içine şişiyor şişiyor, tuhaf bir hal alıyor. Bu da hiç hoş olmuyor, lezzeti de etkiliyor. Birinci püf noktamız bu. Atlamayalım. Şimdi burada devamında vanilyamızı ekleyeceğim. Ve tekrar hamur kabartma tozumu ekleyeceğim. En son aşama. Yani çırpma kısmında en son aşama diyorum. Kekimiz yoksa daha bitmedi yani. Tekrar bir bunu bir karıştırayım.
Yani daha çok bekleyeceğiz bu kek için, öyle mi?
Güzel şeyler zorluklarla elde ediliyor.
Aşkım çok acıktım şu an kamera arkasında ya.
Güzel bir kahveyle aşkım sana sunum yapacağım.
Zaten Murat kekin yarısını yer. Diğer dörtlü ikisini ben yesem.
Güzel bir kahve işini. Gerçi sen de Kuzeytan tatlıcı diyorum ama herkes diğer videodan da bilir yani. Muammer Bey de bayağı tatlıcı.
Aynen, o da bana çekmiş. Bu arada biz Murat keki aynen.
İnanın ben bir dilim zor yiyorum, yemiyorum bile.
Abartırsak Kuzeytan bizi mahveder. O yüzden neyse seviyeli yeriz ya, problem yok.
<laughs> Tekrar
Herkes olur.
son kez çırpıyorum. Ve böylelikle çırpma işlemimiz bitmiş olacak. Ve ikinci püf noktamıza geçiyorum. Bunu kaldırdığımda sonsuz 8 çizebilmem lazım. Bakın böyle. Hamur yani incelmemesi ve kopmaması gerekiyor ben bunu yaparken. Rahatlıkla bu 8'i çizebiliyor olmam gerekiyor. Milyonlarca çizebiliyorum. Bu demektir ki kıvamım gayet güzel. İstediğim kıvamı elde ettim. Evet, şimdi fırınlamak için kek kalıbımıza koyacağım. Tahta kaşıkla son kez bir karıştıracağım kabarcıkları yok etmek için. Fırına koyduktan sonra, pardon yanlış oldu burada.
Bu arada kaç milyon kabarcık hayatım? Kaç milyon kabarcık ya? Düşünmene gerek yok. Bu kabarcık muhabbetini çok seviyorum ben Murat.
Hayatım sıfır kabarcık elde etmeye <laughs> çalışıyorum.
Tamam.
Kek kalıbımıza koyacağım. Fırına dediğim az önce o yüzden yanlış oldu diyorum. Kek kalıbımıza koyduğumda üstüne çikolatalarımızı koyacağım. Fındığımızı koyacağım. Hatta fındığımı şu anda koyabilirim bence.
Bu arada fındık nereden geliyor? Yani onu da belirt istersen. Bir Karadeniz olarak.
Fındık tabii ki benim memleketimden geliyor.
Ordu'dan yeterince fındık bölgesinde yaşadığımız için yeterince fındığımız oluyor.
Evet, güzel reklam da yaptın Sıla Hanım.
Şimdi önce bir tahta kaşıkla şununla karıştıracağım ben.
Bu arada biz yani şöyle <clears throat> bayramda arkadaşlar ben buradaydım, çalışıyordum yoğun bir şekilde. Sıla ve Kuzey Tan'ı Ordu'ya gönderdim. Babamın yanına. Babam da işte fındık işleriyle uğraşıyor orada. Annesine bakıyor aynı zamanda. Beraber çalışıyorlar.
Tabii ki şu an bahçe düzenlemeleri var henüz.
Evet, şu an aynen öyle.
Fındık Ağustos'ta oluyor. Bahçe temizliği, gübreleme.
Sıla Kuzeytan'la bayağı bir gezdiler yani, değil mi? Bayramı gezerek geçirdiniz orada.
Evet, çok güzel yeşilliğin, doğanın, kuş seslerinin eşsiz güzelliğinin tadını çıkardık.
Umuyorum yani tadını çıkardılar. İlerleyen süreçte ben normalde gitseydim, işte bayramda orada olsaydım Sıla'yla çok güzel bir Karadeniz vlogu çekecektik arkadaşlar. Ama söz buradan gideceğiz. Bunu planlarımız içine dahil ettik değil mi Sıla?
Yani programımıza Kurban Bayramı'nda gidebilirsek çok güzel çekimler sizi bekliyor.
Hatta evet, kurbanda bir Karadeniz vlogu gelecek inşallah. Çok komik böyle farklı karakterde insanlar var orada bizden yaşça büyük. Onların belki güzel hikayelerini falan dinlersiniz. Mükemmel ya, süper bir video olacak. Neyse ben çok konuştum, yine susuyorum hayatım.
Hayatım, şimdi fındığımı koymak üzereyim. Sevgili arkadaşlar, fındığımı ben içine koyacağım ama en son kek kalıbının içindeyken de koyulabilirdi. Bazen öyle yapıyorum, bazen böyle yapıyorum ama böyle tamamen her yere fındığım ulaşsın diye böyle yapacağım.
Yani saldım çayıra Mevlam kayıra hesabı boşalttın gümbürlü.
Biraz da fındığımı ince çekmedim. Hani böyle toz gibi yapmadım. Azıcık kalın fındıklar da bıraktım içine, yerken böyle ağzınıza gelsin diye.
Ya bizim zaten açız Murat, iyice böyle ağzımızın suyu böyle aktı böyle keşkül gibi.
Güzel oluyor.
Neyse sabredeceğiz kardeşim az.
Keşkül mü? Kek yapıyoruz hayatım ya.
Yani keşkül yani böyle şey yapar ya, muhallebi olur o şekilde dedim hani.
Al hayatım, bunu yiyebilirsin. Kaşığı sıyırmak ister misin?
Yok, biz pişmiş halini tercih ederiz.
Bence sen bunu da yersin. Keşkül dedin ya. <laughs>
Aynen değil mi? Bak güzel benzer güzel. Niye yakaladın ya? Böyle senin zaten hayranım öyle. Böyle hemen şeyleri yakalıyorsun ya.
Hayranım. Boyuna posuna maşallah.
Beni hep böyle bir alt ediyorsun yani.
Evet, şimdi kek kalıbımız, benim kek kalıbım bu. Daha güzel kek kalıpları olanlar varsa kullanabilir tabii ki de. Evet, şimdi tabii bunu yağlamam gerekiyor. Hemen.
Hayatım yağı tedarikli kullan biliyorsun yani. Çok para verdim.
Kıymetli yağımızı.
Bu arada arkadaşlar gerçekten hayat çok pahalı ya.
Aşkım, sana her tarafına bulaştıracağım bu yağı. Elimi kullanıyorum. Bütün yağı elime.
Yani bu çocukken ben hep şeyi hayal ederdim Sıla, biliyor musun? Böyle ne bileyim hani giderdik ya market, işte kek alırdık, işte Eti Pop kek falan, reklam oldu ama ne bileyim bir takım işte kafamıza.
Bu kekim fındıklı ve çikolatalı, çok lezzetli, güzel bir kek olacak. Çikolata olduğu için biraz o yüzden az tuttum şekerini. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Yeni kek yapacak olanlar çok şanslı. Bu videomu izleyerek mükemmel bir kek iyi pişirecek. En azından onun acemiliğini yaşamayacak. Çünkü kek deyip geçmemek gerekiyor. Gerçekten çok önemli. Pişirme tekniği, süresi,
Kesinlikle aynen. Teknik ve süre.
kıvamı.
Kıvam. Ya ben değil mi hayatım? Ben kolay bir iş yok ya. Yani gündelik hayatta olsun, sosyal hayatta olsun, ne bileyim iş hayatında olsun, ev ortamında olsun yani.
Evet, şurada. Tabii ki hiçbir şey kolay değil.
Bir kek diyoruz, çok basit görünüyor ama işte onun da belli dinamikleri var yani lezzetli olması için. Dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Evet hayatım, gelelim en güzel kısma.
Of, çikolata.
Çikolata kısmı.
Aynen, bu kısmı çok seviyorum. Ekliyor böyle hani böyle.
Üstüne ekleyeceğim. Çünkü en son eklememin sebebi çikolatalar çok aşağı ini.
Aynen. Bunun bir detayını alalım mı hayatım? Evet, çok güzel. Nusret gibi şey yapıyorsun, yağdırıyorsun bol bol çikolataları.
Nusret'i geçeriz biz hayatım. Nusret kimmiş? Meydan okuyorum. <laughs>
Vallahi stiline bayıldım yani, o tek tek atıyorsun.
Her şey sizin için.
Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi? Her şeyi sizin için yapıyorum. Ya ben neler çekiyorum bir bilsene şu sahne arkasında.
Çaktırma.
Yani olan bana oluyor işte. Neyse. Keyfini siz sürüyorsunuz.
Menajerim olmak kolay değil. Medya danışmanım lütfen.
Aynen.
Ama benden çok konuşuyorsun hayatım. Bugün performansını iyi ama.
Evet. Bir önceki videolarda bu sorunu çözdüğümüze inanıyorum arkadaşlar. Evet, konuşarak hallettik.
Bizi tanıyanlar zaten kimin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Yani sizin feedbacklerinizi çok iyi değerlendirdim ben. O yüzden şu an nerede konuşacağım, nerede susacağım, Allah'a şükür artık hakimiz.
Evet, şimdi biraz böyle içine karıştırıyorum. Üstünde yanmasın diye.
Şimdi fırına koyarken üçüncü püf noktamızdan bahsedeceğim. İyi dinleyin.
Evet, söyleyebilirsin.
Şimdi çikolatalarımızı da kıvamın içine gömdüm. <laughs> Olmadı.
Güzel. Tamam, tekrar söyle hayatım.
Şimdi çikolatalarımızı da koydum. Üstünden biraz hamurla boca etmeye çalıştım. Çünkü üstten yanmasın diye. Şimdi fırınlarken üçüncü püf noktamdan bahsedeceğim. Kesinlikle kaçırmayın, bende kalın.
Bir görüntü verir misin şöyle hafif kameraya? Getirir misin? Hafif eğdir şöyle bir. Şu an görünmüyor.
Hop.
Şöyle hafif şöyle.
Ama
Evet, kıvam bu arkadaşlar. Bir daha göster. Deminki yaptığın hareketi göster.
o zaman dökülür kekim ama.
Evet, tamam. Zorlamayalım seni. Okey, teşekkürler.
Şimdi fırına koyuyoruz.
Sıla Hanım.
Orta zemine yerleştiriyorum. Evet, şimdi fırın ayarlarımızdan bahsedeceğim. Üçüncü püf noktamız fırın ayarlarımızdan bahsedeceğim. Fırınımızın fan ayarına kesinlikle getirmeyin. Havalandırma ve fan ayarını açmadan normal düz bir ısı ayarını açın. Saat olarak da bir saate saatlerinizi kurun, alarmınızı kurun. Unutursanız eğer. Bir de derece olarak 170 derecede böyle yavaş yavaş pişecek. Bir saatte, tam bir saatte hiç içine kürdan batırmanıza da gerek yok, çatal batırmanıza da gerek yok. Tam bir saatte kekimiz çok lezzetli, çok güzel bir şekilde pişmiş olacak. Tadı da gayet enfes olacak. İçi de hamur olmayacak. Bunun garantisini veririm.
Bir daha altını çizsene. Kaç derece ve kaç saat?
Bir saat 170 derece fan ayarına getirmiyorsunuz. Eğer fırınınızın ısı ayarı da varsa ayrıca fan ayarı, normal ayar, işte balık için bir ayar oluyor, tatlı için ayar oluyor. Bu ayarlarda normal üst alt pişirilen ayar oluyor, fırın ayarı.
Hı hı.
Oradan pişirebilirsiniz. Zaten şimdi yakın ben göstereceğim kendi fırınımın birazdan ayarını pişerken. Böylelikle daha net kafanızda her şey oturmuş olacak.
O zaman gösterelim hayatım.
Evet. Evet, söylemek istediğim, gördüğünüz gibi 170 derece buradan ben noktalardan onu ayarlayabiliyorum. Burada da üst alt pişirmesi için açtığım bir ayar. Başka ayarlarda var normalde ürün çeşitlerine göre. Ben bunu seçiyorum. Bununla çok iyi oluyor. Zaten şuna getirsem fan oluyor. Onu da getirmiyorum. Çünkü o zaman bayağı böyle hava doluyor içi. Olmuyor kek için. Daha ağır ve yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Tam bir saat sonra çok lezzetli bir kek elde etmiş olacağız.
Harikasın.
Evet arkadaşlar, tüm püf noktalarıyla kekimizi size anlattım, fırınladım.
Mutfağı da dağıttım bu arada.
Şu anda <laughs> mutfağımız gördüğünüz gibi darmadağın.
Darmadağın ettim.
Ben mutfağımı toplayacağım, güzel bir kahve yapacağım. Kekimin pişmesini bekleyeceğim. Sonra yine görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, dağınıklığımızı topladım. Bitti çok şükür. Çok yoruldum. <laughs> Ama şimdi kekimizin de pişmesine az kaldı böylelikle. Evet, kekimiz pişti.
Bara bara bam.
Bam bam bam.
Şöyle mi?
İşte çok güzel kabarmış.
Oo, güzel görünüyor harbiden Murat. Mükemmel görünüyor ya. Şuraya bak.
Harika.
Harbiden eline sağlık hayatım.
Şimdi fanusumuza koyalım.
Oy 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 keke bak.
Evet.
Maşallah.
İşte kekimiz hazır. Gayet lezzetli, çok güzel kabarmış. Yarılmış.
Harbiden muhteşem gözüküyor ya.
<laughs> Yarılmış bile.
Şaheser gibi değil mi ya harbiden? Of, o çikolata taneciklerinin var ya.
Peri bacaları gibi. <laughs>
Of, çok fena görünüyor ya. Hiçbir şey değil.
Şimdi kahvemizi hazırlayacağız hayatım.
Gerçekten lezzetli. Tamam.
Güzel bir servis edip tadacağız.
O zaman kahveleri ben halledeyim. Bu arada
Evet hayatım, suyumuzu ısındı, koyabilirsin.
güzel bir kahvemiz var arkadaşlar. O kahveden içiyoruz. Şöyle istersen
Biz tahıllı kahveyi yaparsan sevinirim.
Farmasi Nutri Kafe. Ha, okey.
Çok güzel bir kahve. Kekin yanında da çok iyi gidecek.
Aynen.
Hayatım hazır mı kahve?
Kahveler. Dikkat et, elin yanmasın hayatım, sıcak.
Teşekkürler. Servis tabağımızı alalım. Şu kahveyi şuraya alayım. Evet, şimdi bir keselim, kıvama bakalım değil mi? Oo, oldukça güzel.
Yani enfes gözüküyor ya harbiden.
Oo, içinde çikolatalar eriyor. Harika. Ben şimdi ince bir dilim keseceğim.
Yani lezzet şöleni olmuş böyle, fındık, çikolata
Enerji.
iç içe girmiş üstü.
Çok güzel enerji yapacak size.
Yine bir görsel şölen var.
<laughs> Bol enerji. Evet, şimdi ben bir çatalla. Oo, çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi. Şimdi bak, görüyorsunuz değil mi? Çikolataları görüyorsunuz.
Herkes için tadıyorsun şu anda. Evet. Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun. Gerçi bizim bir yemeğimiz geçmedi ama.
<laughs> Harika. Harika yapmışım ya.
Evet, kahveye gerçi ben yaptım.
Eline sağlık hayatım, çok güzel olmuş.
Murat tabak verdi.
Bu arada sizler de eminim çok güzel kek tarifleri yapıyorsunuzdur. Mutfağınızda harikalar yaratıyorsunuzdur. Bu tarifleri benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Burada uygulama fırsatı bulurum ve gerçekten çok güzel bir video olur. Ayrıca ben bugün sizlere kendi yaptığım, sürekli yaptığım kekimin tarifini vermeye çalıştım püf noktalarıyla. İnşallah sizler de yapma fırsatı bulursunuz. Yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim. Evet, geldik tekerleme kısmına. Bana da afiyet olsun. Kekimi bitirmek üzereyim. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız bildirim zillerini açık tutmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.